Otur tabi.
Unutun. Burada vampirler, köpek balıkları,
Hazır mısın chat? Dünyanın en inanılmaz on restoranı.
robotlar ve fazlası var.
Zaman yolculuğu John Titor gidip amcayı mangal yaparken mi çekti acaba? <gasps> Ne? John Titor olmaz. No! Öyle bir şey yok chat.
Muhteşem izleyicilerimiz hoş geldiniz.
Galiba.
Bugünkü liste bir acayip. İddia ediyorum bu restoranların hepsinde yemek yemek isteyeceksiniz.
Ben muhteşem izleyiciyim.
En sevdiğinizi video sonunda yorumlara yazın. Hadi başlayalım.
Hop.
on numara Vampir Restoran. İlk restoranın teması vampir. Japonya'daki bu restoran bir korku tünelini andırıyor. Aydınlatma için sadece mum kullanılmış. Duvarlar kırık aynalar, kuru kafalar,
Oha çok korkunçmuş lan.
yarasa ve tabut dekorları ile dolu. Hatta menü bile lanetli bir kitabı andırıyor. Yiyecek ve içecekler konsepte uygun şekilde korkutucu renklerde tasarlanmış. En güzeli ise garsonların hepsinin birer vampir olması. Vampir kılığında yani. dokuz numara
Çok gergindi bence. Gereksiz bir gotik. Ama yani ya öyle mekanlara sürekli gidemezsin ki. Bence öyle tematik restoran yapmak riskli bir hareket yani. Bir insan sürekli mahzene gidip yemek yiyebilir misin yani?
Denizaltı Sea Restoran. Daha listenin başındayız ama bu restoran benim favorim.
Doktor Sassy hoş geldin.
Burası Maldivler'de bulunan bir denizaltı restoranı.
Teşekkür ederim. Ben giderim.
Mekanın
Ama şöyle bak, ben giderim diyorsun da sırf o tematik olduğundan dolayı her şey artı on lira daha pahalı olacak oralarda.
tamamı okyanusun altına inşa edilmiş. Yemeğinizi yerken rengarenk tropikal balıklar hemen yanınızda yüzüyor.
Big big bık. Yaparsın. <laughs>
Dekorasyondaki aynalar sayesinde de derinlik hissini yaşayabiliyorsunuz. Tek eksi yanı burada köpek balıkları yok.
Hmm.
Köpek balığı olan restorana birazdan geleceğiz. Devam ediyoruz.
Otel değil chat.
sekiz numara Dönme Dolap Restoran. Dönme dolapları sever misiniz? Cevabınız evetse bu tam size göre.
Evet.
Singapur'da bulunan bu dönme dolap aslında bir restoran.
Yeah.
Her kabin kişisel bir cam oda ve kendine ait garsonları var.
Peki.
En tepe noktası tam yüz altmış beş metre ve buradan şehir manzarasını izleyebilirsiniz.
Evet.
Dönerken nasıl yemek yenir insanın başı döner diyorsanız merak etmeyin. Çünkü oldukça yavaş. Bir saatte sadece iki tam tur atıyor.
Yani bir saatte yemeğin geliyor kısası mı demek oluyor bu. Böylesi çok üzücü.
yedi numara
Bak mesela buralarda çay ikram mıdır sizce? Bu restoranların hiçbirinde ikram çay alma olasılığınız var mı chat? Yok değil mi? İşte.
Fena da.
Üstsüz restoran.
Ne?
Bu restoranda kıyafet yasak. Londra'da bulunan bu restoranın amacı insanları objelerden arındırarak yemekten alınan tadı arttırmak. İçeri girdiğinizde soyunma kabinlerine gidip tüm kıyafetlerinizi çıkartıyorsunuz ve masaya öyle oturuyorsunuz. Mekan o kadar popüler ki rezervasyon listesinde binlerce kişi var.
The fuck?
Siz böyle bir restoranda yemek yemek ister miydiniz? altı numara Robot Restoran.
Çok iğrenç lan bence. Ben birinin kıçını görerek yemek yemek istemem ki chat. Ayıptır söylemesi.
Robotlar artık her yerde ve artık garson olarak restoranlarda da çalışıyorlar. Çin'de robot restoranlar oldukça popüler. Siparişlerinizi robot garsonlar servis ediyorlar.
Yemeği de mi robotlar yapıyorlar?
Küçüğünden büyüğüne bir sürü robot etrafınızda dolanıyor. Oldukça kalabalık olan Çin'in neden bu uygulamayla garsonları işinden ettiğini anlamadım. Ama yine de robotların hizmet etmesi oldukça eğlenceli.
Arkasında kırmızı tuş var. Ona böyle vuracaksın, takılacak robot.
beş numara Kalp Krizi Restoran. Sırada Las Vegas'tan bir hamburgerci var. Onu diğerlerinden ayıran ise devasa boyutlardaki hamburgerleri ve bir de garsonları. Hemşire kılığındaki garsonlar size hasta önlüğü giydiriyor ve siparişinizi alıyorlar.
Şarkı niye, niye bir seksi bir hava takındık acaba?
Hamburgerler ise dört, beş, altı hatta sekiz katlı.
Şunu yemeye çalıştığını düşünsene be. Şunu bir yemeye çalıştığını düşünsene.
Restoranın adına yakışır şekilde burada ya fazla kaloriden ya da garsonların güzelliğinden kalpten gidebilirsiniz. Ama ne demişler? Vegas'ta olan Vegas'ta kalır. dört numara Restoran L otuz sekiz kırk iki.
Kaç para acaba?
Şimdi de Fransa'da Alp Dağları'nın tepesindeyiz. Uzaktan bakınca bana masallardaki o dağların üzerindeki şatoları anımsattı.
Allah, bu güzelmiş lan.
Restoran deniz seviyesinden
En büyük hamburger yirmi beş dolardı değil mi? yirmi beş dolar yirmi beş birim diye düşünürsen aslında o kadar fazla değil galiba.
tam üç bin sekiz yüz kırk iki metre yükseklikte.
Bu çok iyiymiş oğlum.
Buraya ulaşmak için ise tek yol teleferik. İçerisi küçük ahşap bir mekan ama manzarası tartışılmayacak güzellikte.
Shit.
Bir de camdan bir balkonları var. Cesaret edebilirseniz aşağı bakmak eğlenceli olabilir. üç numara Kör Karanlık Restoran.
Outlast restoran bu da.
Avrupa'nın birçok şehrinde olan bir restoran türü var. Bu restoranlarda hiç ışık yok. İçerisi zifiri karanlık.
Öyle gidiyorsun.
Sizden içeri girmeden önce siparişiniz alınıyor ve sonra hiç ışığın olmadığı bir odada masaya oturtuluyorsunuz.
Bir dakika, gece hiç gö... Ha?
Garsonlar ya görme engelli ya da gece görüşlü gözlükler takan çalışanlar. Bu sayede yemekten aldığınız tatların artması amaçlanıyor. Böyle bir şey denemek ister miydiniz?
iki numara Köpek Balığı Restoran. İşte gerçek bir gemi ve gerçek köpek balıkları.
Nasıl yiyorlar? Yani yemek önündeyken yersin ya gene. Çok ama riskli bir mesela ne bileyim. Tavuk pilav yiyemez misin? Işıklar kapalı ya. Yersin chat.
Şu an İngiltere'de karaya çıkarılmış bu gemi bir zamanlar Güney Afrika kıyılarında dolanan Phantom isimli korsan gemisiydi.
Hı?
Geminin orta bölümü bir akvaryuma çevrilmiş ve tıpkı eski günlerdeki gibi buraya köpek balıkları yerleştirilmiş.
Allah Allah.
Yemeğinizi yerken bir köpek balığıyla göz göze gelmek pek iştah açıcı sayılmaz ama heyecan verici olduğu kesin.
Yani çok gimmick ya.
Birinciyi açıklamadan önce videoyu sevdiyseniz abone olmanızı öneririm. Çünkü birbirinden inanılmaz videolarımızı böylece kaçırmamış olursunuz.
Tayfun hoş geldin Tayfun. Teşekkür ederim.
Bir numara Gökyüzü Restoran. Yüksek binaların üzerindeki restoranlardan bahsetmiyoruz. Burada sizi gerçekten havaya uçuruyorlar. Merkezi Belçika olan bu uygulama artık dünyanın birçok yerinde de var.
Bunu biliyorum ya. Bu olay sürekli yayılıyor. Türkiye'de var mıydı bu ya?
Yerden elli metre yukarıda gün batımını izleyerek akşam yemeği yiyebilirsiniz.
Bir ara bir video izlemiştik bununla ilgili.
Garsonlar ve barmenler de sizinle birlikte geliyorlar. Hem eğlenceli hem de korkutucu bir deneyim. Siz ne düşünüyorsunuz? Bizden bugünlük bu kadar.
Türkiye'de de var değil mi? Var mı lan? Emin misiniz? Düşsem ölürüm mü? Düşmezsin chat. <laughs> Pepega çok boş iş. Ya böyle şeylere bunlar nasıl aktiviteler biliyor musun? Böyle e, vaktin var. Bir şey yapmak istiyorsun. Gidiyorsun. Bunları geziyorsun işte böyle gaza geleceksin. Bir kere gideceksin. Sonra da sekiz farklı arkadaşını atacak. <laughs> Kanka bir, bir şeye gittik böyle bir restorana gittik. Tepeye uçurt kaldırdılar bizi böyle. <laughs> Tepeye bizi kaldırdılar böyle yemek yedik falan. Çaya da otuz lira verdik. <laughs> Deneyim. Öyle bir şey büyük ihtimalle. <laughs> Allah Bank Club hoş geldin, teşekkür ederim. Reson sekiz ay.